Bir yapay zeka aktif olarak ilk kez siber saldırıda bulunuyor. Daha doğrusu siber saldırının bir aracı oluyor. Bu da Claude yapay zekası. Bu aslında bilinen ilk public yapay zeka saldırısı diyebiliriz. Ancak e, şuna eminiz ki underground tarafta hackerlar bilmediğimiz bir takım yapay zeka saldırıları yapıyor olabilir. Yani bu bir ilk olmayabilir ama Claude public çok kullanılan bir yapay zeka sistemi olduğu için aslında bütün dünyada sanki ilkmiş gibi haber aldı, yankılandı diyebiliriz. Şimdi Claude tarafında hackerlar ne yapmışlar? Aslında bizim jailbreaking dediğimiz tekniği kullanarak yapay zekayı sanki meşru bir güvenlik testi yapıyormuş gibi ikna etmişler. Dolayısıyla yapay zeka da ne yapmış? Güvenlik testlerini gerçekleştiriyormuş gibi bir takım keşif hareketleri yapmış. Zafiyet taramış, exploit kodu yazmış, yani aslında istismar kodunu yazmış ve gitmiş kullanıcıları çekip hackerlara getirmiş. Hackerlar da bunları analiz etmişler. Bu aslında human to machine döneminin e, süregelen bir olayı. Biz yakında machine to machine dönemine geçiyor olacağız. Yani makinaların birbirlerine yönelik saldırılarını analiz ediyor olacağız. Şuna da eminiz ki aslında çok da ileride olmayan bir zaman diliminde sadece hackerlara karşı değil, hacklemek için üretilmiş yapay zekalara karşı da savunma stratejileri geliştirmek durumunda kalacağız arkadaşlar.